Merhaba sevgili ikizler. Merkür 20 Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda olacak. Bu süreçte değişen iletişim dinamikleri günlük yaşamınızı hareketlendirebilir. Bazı iş seyahatleri, eğitim ve toplantılar gündeme gelebilir. Sağlığınız zihninizi daha fazla meşgul edebilir. Bugün 2 Kasım 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Yengeç burcundaki Ay sabah 10.07'de Başak burcundaki Venüs ve Mars'la sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Aile, yuva, vatan, korunma, güvenlik ve beslenme ile ilgili kavramlar ön planda olabilir. Genel olarak duygusal ihtiyaçlarımız, istikrar ve güven arayışımız eylemlerimizi yönlendirebilir. Elimizdeki kaynakları daha verimli değerlendirebilecek yollar araştırabiliriz. Özellikle iş, üretim, güvenlik, çalışma ve sağlıkla ilgili konularda istikrarlı ve güvenli adımlar atmak isteyebiliriz. Ay gün boyu boşlukta kalacak ve 18.48'de Aslan Burcu'na geçecek. Özgüvenimiz ve yaratıcılığımız artarken arzu ve isteklerimizi dış dünyaya daha rahat iletebilir, talepkar davranabiliriz. Merkür bugün Akrep Burcu'na geçecek. Zihinsel enerjimiz derin, ruhsal, bilinmeyen kavramlara yönelirken merak ve azimle önemli konuları araştırabilir, gizli sırlarla karşılaşabiliriz. Ruhsal ve okült kavramlar, cinsellik ve finansla ilgili daha fazla düşünebilir, bilgi toplayabiliriz. Merkür 20 Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda ilerleyecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil